Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini Crewmate diye bir şarkı var. Bunu dinleyelim dedim. Ondan sonra bunu dinledikten sonra da Among Us oynarız. Ben bu şarkıyı çok merak ediyorum. İlk defa da sizinle izliyorum. Bir tane yeşil diye bir renk var. Yeşil, Among Us'ta hani yeşil renk oluyor ya. Pet alıyor. Dur. Bak hani şu oluyor aynen. Bak Among Us'ta kafanıza pet koyuyorsunuz ya.
Let's go out. Can we do some tasks now? This is gonna fun.
Bu şarkı aşırı güzel.
Dark green, we're always
Güzel olduğunu bilmiyorum ama güzel olduğunu inanıyorum ya.
to match with me. I'll stick with you. Can we go to plant room and maybe see some friends too? I'm a mini, a mini, mini crewmate. Find me right by your side, having the time of my life. I'm a mini, a mini, mini crewmate.
Ha bak, görev yapmasında yardım ediyor kafasındaki pet. Many, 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 many crewmates. Many, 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 many crewmates. Bak masada da dans ediyor. Burada da dans ediyor.
It's a piece of cake. A meeting's called. I'm bored. I stare at the
Uyuyor. Kafasında uyuyor. Kafasında kitap okuyor. Kafasında yemek yiyor. Etrafına bakıyor. Bak mavi de istiyor petten de. Alamıyor işte.
Report goes out. They say we're sus now. We're gonna
No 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 diyor. Pembe mor diyor. Bak vente girdiği zaman odun etrafını gözetleyebiliyor. Bak çakıyor. İyi bir şarkıymış ya. Neyse siz şu, şu Mini Crewmate Among Us Song yazarak bunu çıkarabilirsiniz. Ben şimdi pa dedik. Şimdi Among Us'a girelim. Among Us oynayacağız bugün. Ya benim saçımın şurası yatmıyor bak. Burası hep böyle kalıyor. Şöyle bak. Burası yatmıyor, yatmıyor. Hep öyle.
Evet, adım neden Lois Yusuf? Adı artık oyun çok fazla saçmaladı. Adımı bile koyamıyorum. Böyle bir şey mi olur ya? Adımı bile koyamıyorum ya. Böyle oyun mu olur? Adımı koyamıyorum ya. Chat'e de istediğimi yazamıyorum. Onlar yazdırıyor. Neyse. Kırmızıyı bana verin lan. Oğlum kırmızıyı bana verin lan. Evet, ben en son hile yapmıştım ve bütün hatlarımı, petlerimi ve skinlerimi açmıştım. Neyse. Bunları başlatmıyor. Çıkalım hemen. Hmm, en son altı kişilik bir odaya girelim ya. Saçım niye burası yatmıyor anlıyor. Yalnız ben tam girdim, oda başladı. Tam girdiğim an oda başladı. üç beş saniyeliğine kurtulduk yani. Derken ilk turumuzda bize oyun Crewmate vermek istemiyor. Evet, şöyle şunu çekeyim de görevleri göreyim ya. Elektrik odasında ama meteor vurma var. Dur şimdi buradan geçeyim, inanmazlar. Dur. Dur, meteorların sayısını da göremiyorum şimdi. Lan bir ya abi, daha meteorları vurmadım. Derken değil body reported bizim. Mehan s, o. Okuma yazma bilmeyenler. Mem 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 an an Men so e, okumayı bilenler de bu. Ama ben beyazdan şüpheleniyorum. Öldürüp kendisi report etmiş olabilir. Yani ondan birazcık şüpheleniyorum. Zaten iki imposter var. Biri beyaz, biri de kırmızı. Ben onlardan şüpheleniyorum. Ya da beyaz turuncu ya da beyaz siyah. Çünkü daha başka kalmıyor. Biz zaten ben de masumum gördüğünüz gibi. Bakın saçımın burası böyle kaldı. Hiç yatmıyor böyle. Kaç kez tarasam da tarasam da hep böyle ya, hep böyle. Sana yatmıyor. Arkaları itikliyorum. Birazcık yatıyor ama. Hani yatılmıyor da ben böyle seviyorum. Ama her zaman böyle yapıyorum ki orayı geçmesini engellesin de hala ya. Ya bu sıcası bir yatmadı mı ya? Hop. Ya hadi oylarınızı versenize. Mor. Ay mor diyorum. Kırmızı. Siyah. Yok ya, ben çıkıyorum. Evet. Evet, katil kim koymuş? Adını nasıl koyuyorsun sen? Ben koyamıyorum. Hmm. Şşş, benim kim olduğumu söyleme. Sus, benim kim olduğumu söyleme. Bak şimdi sus diyecek. Sus diyecek.
Arkadaşım hadi. Şş, benim kim olduğumu söyleme. Kime söylemeyeyim ki? Bir tek imposter arkadaşlarım biliyor benim imposter olduğumu. Şöyle fake görev yapalım hemen şöyle. Gidelim. Tamam, kabloları bağladım. Evet hadi double kill, double kill. Hadi imposter kanki. Oo. Elektrik odasında inşallah birisi yoktur. Çık şuradan. Şurada görev yap. Elektrikleri kes. Kes. Elektrik odasını, elektrik odasında elektrik. Katil kimde imposter çıkmış? İşte ben burada görev yapıyorum. Kimseye sataştığım yok dersen siyah buldular. Derken bizim imposterımız nasıl öldü? Abi herkes çatır çıtır çıkıyor. Bu ne ya? Bu ne ya? Oyun zevki kalmıyor. Herkes çatır çıtır çıktı. Zaten iki imposter kaldık. Hmm, Louis'tan şüpheleniyorlar mallar. <laughs> Ben skipleyeyim de benden pek şüphelenmesinler. Skipledik. Ben skipledim. Katil kim? İnşallah sen... Ya abi oyun bit bitmedi. Bir kişi daha kes. Onu da bana sal, tamam mı? Ben keseceğim. Hmm, was not imposter. Gideyim elektrikleri açayım de benden hiç şüphelenmesinler ya. Al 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 al. Lan heh. Ben burada şimdi burada görevimi lan bitmemiş görev. Hop. Heh. Bak beni takip ediyor. Demek ki şüpheleniyor. Gel gel. Sana bir sürprizim var. Gel şu Medbay'e bir gir. Dur security'yi kapatayım. Kameradan birisi bakıyor. Evet şu anda oraya sıkıştı mı? Hayır. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? Al bakayım sana. Ve kazanan imposterlar. Imposterlar. Sarıyı da kestik. Temiz iş yaptık. Yine imposter verirse artık oyun bayağı bir şey olmuş yani. Bayağı bir şansım yerine dönmüş. Hadi bak aranızdaki tek petli benim. En tek tek petli benim ama hile yaptım. Aa şimdi ya şunu yeşili çıkartın. Yeşil eğer imposter olursam direkt seni keseceğim ilk.
İnşallah imposter çıkarım da şu yeşil. Ama yeşil çıkmasın. Ben imposter olmazsam umarım yeşil imposter değildir. Yeşil impostersa her beni ilk keser. Çünkü aramızda iki petli var. Ve ben buna çok sinir oldum şu an. Hadi imposter ver. Hadi. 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 Hayır ya. İnşallah yeşil de imposter değildir. Umarım. Ya görevleri göremiyorum ya. Hı, birisi şu çöp. Hop tak. Şimdi gideyim adminde. Var mı ilk? Elektrikleri bağlıyor. Heh, aynen böyle daha iyi. Hop, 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 hop. Lan. Oy. Reaktörde herhalde bump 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 görevi var derken ya enerji bence e, ben bun, ben yeşilden şüpheleniyorum. Quick hayattan şüpheleniyorum ben. Ben ondan şüpheleniyorum da ya şu saçma aşırı sinir oldum. Ben böyle seviniyorum ama ben böyle seviyorum saçma da. Baksanıza hiç düzelmiyor. Hep şu şöyle. Neyse hadi oyumu verelim. Pat. Evet şu tarafa çekelim. Ben yeşile verdim. Umarım yeşile atarız bu el. Düşünsenize herkes yeşile veriyor. Yeşil bir tek bana veriyor. Aha oyların rengi görüyormuş, görünüyormuş ve kimse elenmedi. Oyun devam ediyor. Yalnız daha çok görevim var. beş tane var. beş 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 altı yedi sekiz. Daha sekiz tane görevim vardı. Aha! Yeşilmiş lan imposter. Yeşil. Abi. Ya yeşili eğer gelirse atın. Ya kahverengi bana verin ya. Bana verin. Dur o zaman şu stili yapacağım. Hemen kafamdaki kafama bir ped alayım. Ped. Doktor kıyafeti ve pedim olması. Bak bu stil de bence çok iyi. Ya da peşimize bir tane şey mi koysak ya? Benim benim tek ya atın şu kralı at. Atın şu kralı atın. Derken hala aldılar ya. İnşallah benim poster olurum ve ilk kralı kesmeye çalışırım eğer tek yakalarsam. Hadi. Hadi imposter. Hadi. Güveniyorum. Hiç umudum yok ama. Hadi. Ya of.
Aa, iki tane. Bir, bir, iki. Lan aramızda iki pedli, üç tane pedli var. Beni sayarsak. Ben hariç iki tane pedli var. Keşke imposter olsaydım da ikisini de ilk kesseydim. Ama direkt benden şüphelenirdiler. Çünkü şeyden sadece pedlik almak için de pek de şüphelenmezlerdi ya. Orta şüphelenirlerdi. Biraz. Neyse ben doktor olarak ölen kişilerin sağlığını yerine getireceğim, getirmeye çalışacağım umarım. Derken aha bir tane pedli impostermış. Öbür pedli de crewmate'miş. Kral olan. Kral olan mıydı? Yok aga. Ya aga ben peşime de bir tane ped alacağım. Şöyle bir ped alayım. Aynen mis. Hem kafamda hem de tepemde var. Hem tepemde hem aşağımda. Hadi imposter. Video kayıtta değil mi? Evet kayıtta. Hadi imposter. Imposter. Hiç umudum yok ama. Ben bakmayacağım. Bakayım. Ya of. Bak, bak sıkıldım ya. Bence kırmızı imposter değil. Imposterlar emerjiye pek basmaz ama olabilir de bilmiyorum. Tamam derken iki kişi deriden çıktı. Zaten kaç iki imposter var. Birisi daha çıkarsa bitecek oyun. Bir tane daha masum çıkarsa. Ben ben pedliye bir tane pedliye vereyim ya. Şuna vereyim mesela, ben bir tane pedliye verdim le. Yalnız Los Yonev diyen var mı ya? Hayır. Ben imposter değilim. Kesinlikle hayır. Kahverengi bana vermiş. Vay üçkağıtçı. Direkt benden intikam alacaktır. Direkt beni kesecektir ama beni keserse de eğer şey olur yani. Ee, şüphe biraz çeker. Ortalık kalksın diye falan öyle yapıyor bazen imposterlar da. Ya şimdi dikildim diye, oksijen başladı diye benden şüphelenmeyin. yetmiş iki sekiz yüz doksan üç. Evet bir. Gideyim ikincisini de yapayım derken yapıldı. Gideyim Medbay'de yarı kalan görevimi yapayım. Zaten bu görev kısa. Orap dört. yedi buçuk aldı. doksan iki L B Orange. sıfır arttı. Hiçbir şey. Evet. Komünikasyonda var. Komünikasyona doğru ilerliyorum. Ama ilk önce şuradaki elektrik görevlerimi yapayım. Burada çok elektrik görevi var ya. Der ki ya gene emerjiliyorsunuz. Ama bu da olmayabilir de. O zaman ben buna vereceğim, buna.
Long pair. Aynen long pair. Hadi long pair'e eleyelim. Eleyelim. Değilse kahverengi ve kırmızı. Ya da kahverengi ve sarı. Ya da kahverengi ve belki bu ikisi. Nereden bileceksin? Suç bunu atıyor. Bakalım long pair, long pair. Yalnız bir tek long pair oyunu vermedim. Herhalde bir şeyler yazıyor. Ya oyunu versene hadi ya. Şurada seksen saniyesini mi bekleyeceğiz ya? <laughs> Ben buraları kessem mi? Ama her an bir anda oy verir. Ben tam kestiğimde oy verirse ne olur acaba ya? Neyse. Bana hiç oy veren yok Allah'tan. Kahverengi de skiplemiş. O kadar emerjiye bastın. Yok, başka birisi emerjiye. Impost. Was an imposter. Evet, one imposter yani bir. Ve son bir tane elektrik görevim kaldı. Elektrik görevinden bıktım ya. Çok fazla elektrik görevi vardı buralarda. Hop. İşte bu. Evet, sadece komünikasyonda iki tane veri indirme var. Komünikasyona doğru gidelim. Komünikasyona doğru gidelim. Ve ondan sonra bir de bir yerde daha var ama ne de, nerede olur hiç bilmiyorum da. Sırtım kaşınıyor. Ah. Tamam. Şimdi buradakini yapalım. Aa, buradaymış. Bu arada benim herhalde son görevim, herhalde son görevim bu. Aynen son görevim. Aynen benim görevler bitti. O yüzden ne yapıyorum? Böyle tur atacağım. Ceset bulurum diye belki bütün odaları kolaçan ediyorum. Şimdi çok fazla geziniyorum diye benim imposter sanabilirler. O yüzden şurada birazcık görev yapıyor numaraları falan yapayım ya. Krem eğitim. Ama benden şüphelenebilirler öyle yaptım. Aynen ben burada bidonu boşaltıyorum. Ondan sonra boşalttım gittim bir daha doldurdum. Ya. <gasps> Veya Loalkite. Ha, ama hanginiz ya? Hanginiz imposter? Ben de olabilirim ama ben değilim ki bakın. Ben Loyalkite diyeceğim ya. <gasps> İkisi de bana vermiş. Hmm, var ya siz tam bir üçkağıtçısınız. Beni çöp yere attılar. Acaba hangisiydi? Beyaz mıydı, kırmızı mıydı?
Sarı. Ay sarı. Yanlışlıkla beyaz demişim. Sarı sarı. Ya kırmızıyı bana salın ya. Kırmızıyı ben istiyorum ya. Gerçi dur, kahverengi var. Korsan şapkası nerede benim? Korsan şapkam nerede? Korsan şapkam. Korsan şapkam nerede ya benim? Heh. Korsan şapkasını al. Şunu seç. Şu muydu, bu muydu? Bu. Aynen, petlerden de şunu al. Heh. İşte benim stilim bu. Şimdi hemen chat'e yazalım. Bak. Bakın chat'e bile yazamıyorum bir şey. Bak bak. Chat'e bir şey yazamıyorum ama en azından şurada bir buton varmış. Oradan yazabiliyorum ama hani istedik istediğimi yazmak istiyorum ben. Şöyle yapayım şunu ya. Ya da şöyle yapayım. Aynen böyle dursun daha iyi de. Daha onların gelmesine çok var. O yüzden ben başka bir odaya geçiyorum. Ve girdik. Derken kahverengi de varmış, mis. Bir de üstüne imposter ver, nefis. <coughs> Tövbe. Bir sürü görev, bir sürü görev, bir sürü görev. Çat çut çit. Yani şu Medbay'deki şu bilgisayara benzeyen bir şey var ya, dur. Şimdi e, masaya bakın, şu var ya. Bu görevi e, çoğu kişi yapamıyor Among Us'ta. Şöyle iksir doldurmaya basın, ondan sonra çıkın. Gidin, ondan sonra ama tekrar geleceğiz oraya, dur. Hmm, yaptılar. yirmi altı saniye kalmış. Bak şu yandan da görebilirsiniz bakın. Bakın facecam'i getirdiğim yerden de görebilirsiniz. Ya arkadaşım. Ceset gördüğünüz zaman raporlamayın. Gidin oradan. Çünkü oylama aşırı sıkıcı. Ama böyle şüphelendiğiniz birisi olursa basın. Mecburuz. Ama şüphelenmediğiniz birisi olursa ceset görünce gidin oradan, gidin. Ben ceset gördüğümde bazenleri raporluyorum, bazenleri de oradan gidiyorum yani. Ama ben şu anda kimseden şüphelenmiyorum ama birazcık beyazdan şüpheleniyorum. Self report yapmış olabilir ama ben şimdilik pek emin değilim. Yetersiz bir kanıt, o yüzden ben şimdilik skip.
Derken oylar kimse elenmedi herhalde. Yalnız kırmızı niye kendine verdi ya? Tövbe tövbe. Kırmızıya dikkat edin. Kendine verdiyse impostor olmalı. Ama dikkat edin yani. Daha tam değil. Aha olmuş. Medbay'deki şey. Hangisi? Şu. Aynen. Lan. Bir dakika, ben o görevi yaptım ama o da yapıyor. Ben o görevi yapmıştım. Ya arkadaşım sıkıştım. Hı. Ya tuş takıldı. Tamam sen onu yap, ben de bunu yapayım. Tamam yapılmış. Tam yapmaya çalışıyor. Upper Engine'de çok var. Hmm, elektrik odasında da var. Elektrik odasında üç tane var. Hadi bakayım. Lan oyun çöktü. Yalnız fazla görevim var. Bu ne ya? Ya abi daha çok görevim vardı. Bak kırmızıymış. Kırmızıymış imposter. Kırmızıymış. Hmm. Neyse beş, dört, üç, iki, bir ve uzatma. Hadi hadi. Zaten bu rounddan sonra videoyu bitireceğim. Bari imposter ver. Hadi imposter olana kadar videodayım. Imposter olana kadar videodayım. Kafeteryada var bir de. İşte bu. Ay yanlışına bağladım ya. Kafam karıştı. Evet. Reaktörde yok. Medbay'de iki tane var. Hop bap bap. Ondan sonra bırakın üstteki. Şşt gel gel. Al. Al. Bakın. Imposter olmadığım burada belli oluyor zaten.
Admin. Admin'e gitmem lazım. <gasps> Raporlamayacağım. Ay raporlasam mı ya? <gasps> Üstüne bile beni kesti herif. İf, ikimiz de ikimizin cesetleri de burada lan. Lan bu niye raporlamadı? Herhalde o da imposter. Dur ya. Ben de o zaman bir hayalet olarak görevlerimi yerine getireceğim. Ama dur cesedimin başına bekleyeyim. Belki raporlayan falan olur. Zaten görürseler şu kırmızıyı raporlarlar da. Kırmızının hayaleti nerede hayaleti? Dur dur, birisi oraya doğru çıkıyor. Bu arada Medbay'deki şey bitti. Hop. Ha kırmızı. Selam bak. Imposter ikimizi de katletti. Bakın pedim de burada oturup yanımda ağlıyor. Hop. Ya abi admindeki cesetleri nasıl görmezsiniz ya? Gelin biriniz şu cesetleri raporlayın. Hadi bari sen raporla imposter. Artık sen de raporlarsın. Aa beni raporladı gitti. Gitti beni raporladı lan. Bu arada iki imposter var. Error yüz yirmi sekiz yetmiş dört bir de turuncu. Da ben artık çıkacağım ya. Yoksa bir miydi? Aynen bir imposter var. Ama orada niye error yüz yirmi sekiz niye raporlamadı benim cesedimi? Herhalde o da benimle aynı taktiği uyguluyor. Evet. Imposter olana kadar çıkmıyorum lan videodan. Hadi. Ah. Hadi. Burada da bu arada adada hayatta kalma videosuna gerçekten çok emek var. Yani umarım like atarsınız çünkü neden biliyor musunuz? Ee, yani o video için üç beş tane uygulama sildik. Yani çok fazla. Ah. Oha! Beşimiz de buradaydık lan az önce. Yani o videoyu çok fazla emek var. Umarım like atarsınız ya. Atın be. Hatta Rıdvan da vardı. Dur şu kart çevirmeyi yapayım. Zaten onu öbür deride yapmaya gidiyor. Bu sefer pek görevim yok. Elektrik odasında iki tane var. Ya yanlış takıyorum. Lan oğlum. Lan lan lan. Ya arkadaşım tak şunu. Artık bu görevde zorlanıyorum yani. Hop.
Ya şimdi beni suçlarsa yanlış anlarım ben yani. Zaten burada kalmışız üç kişi. üç kişi hala ben yaşayayım yani. Ya hayır. Hayır hayır hayır. Hotkale hotkale. Hotkale self report. Hotkale self report. Hotkale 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 self report. Dur dur. Hotkale self report. Ben Gucci'ye vereceğim ya da. Beni suçladı.
Odaya geçiyorsun. Kapa veya temel.
Evet, şimdi ben uyuyorum. O yüzden bu videonun sonuna gelelim. Imposter olamadık ama bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.